Hava çocuk.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Efe'nin şapkalarını karşılaştıracağız. Bakalım Efe şapkalarından hangisini çok sevecek?
Bu bu
Ne anne?
bu bu
Evet, top havuzun burada. Top havuzunu gösteriyor Efe. Hadi anneciğim, şimdi sırayla şapkalarını dene bakalım. Getir bana hangi şapkayı ist- Civcivi denemek istedim. Biz ilk civcivi denemek istedik. Gösterelim. Gel bakalım. Efe'ye civciv şapkasını taktık. Bakın. Efe bir çik çik oldu. <laughs> Bakın. <laughs> Tamam, şimdi bunu çıkaralım. Başka hangisini istiyorsun? Göster bakalım. İstersen sana kırmızı şapkanı takalım.
Budi.
Bu değil.
Budi.
Spiderman'i takalım. Gel bakalım.
Budi.
Ha, bunu da istememiş. O zaman hadi sen gel buraya otur, ben takacağım. Heh, Efe oturdu. Önce Süpermen'i takalım.
Hmm.
Bakın Efe Süpermen oldu. Oo, çok güzelmiş bu annem. Şimdi de Süpermen'i çıkarıp Spiderman ol. Oo. Bakalım. Efe şimdi de Spiderman oldu.
Aa, hadi.
Spiderman de mi istemedin? O zaman şimdi Efe'yi yeşil panda yapalım. Hadi gel. Gel bakalım. Bakın Efe yeşil panda oldu. Ay annem, bu çok tatlı oldu.
Hadi.
Tamam, bunu da çıkardık. O zaman seni şimdi Selocan yapacağım. Gel bakayım. Bana bana dön.
Bu bu bu.
Bakın Efe'ye Selecan oldu.
Bu.
Turkcell'le bağlan hayata. <laughs>
Bak.
Hangisini istedim? Bunu mu?
Bu bu.
Maviyi deneyelim. Efe mavi istemiş. Gel bakalım. Maviyi denedik. Bu kışlık kar şapkası, tamam mı annem? Kar beresi oluyor bu. Otur, tam otur. Düzgün otur.
This.
Arkadaşların da görsün. Heh. Aferin, bu Efe'nin kar beresi. Bunu da çıkardık. Şimdi Efe'nin yazlık şapkasını takalım. Bunun aynısından babasında da var Efe'nin. Bakın. <laughs> Buna fötür şapka da diyorlar Türk filmlerinde. <laughs> Ee, bakın Efe'nin fesi de var. Biz bunu yaz tatilinde otelde kazanmıştık.
S.
Bakın Efe Osmanlı çocuğu oldu.
B B B.
Sen mi kazandın anne?
Ha?
Yarışmada mı kazandın?
Ha ha.
He, hangi yarışmaydı?
Um.
Kuyruğu.
Goril yarışması.
Hı hı.
Hmm, anladım <laughs> anneciğim. Peki tamam. Ondan sonra Efe'nin bakın astronot şapkası var arkadaşlar. Bu çok güzel çünkü çok sıcak tutuyor Efe'yi. Bakın Efe astronot oldu. Ay çok yaşa anne.
Hadi be.
Neredesin sen?
Ay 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 gı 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 uga.
Dışarı çıkarken mi takıyoruz bunu?
Hı hı.
Evet anneciğim. Astronot şapkamızı da çıkaralım. Bakalım hangisini takmadık. Aa arkadaşlar çok güzel bir şapkası var Efe'nin. Bakın size gösterelim.
Um, uli.
Justin Bieber şapkamız. <laughs> Justin Bieber şapkamız anne. <laughs> Bakayım bana bak bakayım. Çok güzel oldu. <laughs> Peki şimdi aa bunu takalım. Ressam şapkamız bu da bizim.
Hı, five.
Ressam. Sen ressam mı oluyorsun bununla anne?
Uga uga gı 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 gı.
Bakın Efe ressam oldu.
Uga gı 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 gı.
Resim mi yapıyorsun sen bunu takınca anneciğim?
Hı hı.
Aferin annem. Ee, şimdi neyi takalım? Ay sevimli canavarı takalım mı?
Hı hı.
Hadi gel takalım. Bu sevimli canavar şapkamız. Bakın.
Gı.
Ne oldu? Canavar mı oldun? Ay Efe canavar oldu. Efe canavar oldu. Allah düştük. Acıdı mı anne? Heh, tamam canavarlık bitti. Şimdi diğer şapkalarımızı deneyelim hadi. Çıkar bakalım. Ee, başka ne kaldı? Aa yıldızlı şapkamız. Yıldızlı şapkamızı takayım mı?
Kaka.
Heh, gel bakalım. Ben bu bereleri çok seviyorum. Kot pantolonlarıyla çok tatlı oluyor. Bak bakayım bana.
Dayı ben.
Sen de mi?
Gı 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 gı.
Sen de mi seviyorsun anne?
Hı hı.
Aferin anneciğim. Bunu da çıkaralım. Bakalım takmadığımız ne var? Aa normal kasket şapkamız var.
Ba gı gı gı.
Bakın bu normal.
Gı gı ba gı gı gı.
Evet. Anneciğim biz sana bu şapkayı güneş varken mi takıyoruz?
Hı hı.
Gözüne güneş gelmesin diye mi?
Hı hı.
Aferin anne. Peki son olarak da bunu takalım ve bitirelim videomuzu.
Hmm.
Bakın arkadaşlar.
Başka oyun.
<laughs> Efe başka oyun istiyor. Bu da son şapkamız. Arkadaşlarına ne diyeceksin?
Baya çocuk.
Bay bay çocuklar. Bay bay arkadaşlar.
Başka.